Herkese selamünaleyküm. Vallahi mis gibi bir sabah, köy sabahı. Şimdi bahçeye gidiyorum, bahçemize. Herkes araç kullanıyor ama ben yürümeyi tercih ediyorum. Böyle güzel cennet gibi yerde yürünür. İnsanın biraz gözü açılır, gönlü açılır, ömrü açılır böyle yerde. Kuş seslerini dinleteceğim de ayakkabı sesinden duyulmuyor. Köyde hayat böyle. Millet bahçeye gider gelir falan filan. Köylü abiler, amcalar, arkadaşlar hayatından şikayet eder. Toprakla uğraşmak zor, toprakla uğraşmak zor. Bizim gibi büyük şehirde yaşayan insanlar hayatından şikayet eder. Büyük şehirde yaşamak zor diye diye. Hiç kimse hayatından memnun değil.
Ama şöyle bir tezat var. Köyde yaşayan adamı şehre götür. 3 gün dayanır. Ağlar kaçar. Şehirde yaşayan adamı köye getir. Vallahi ağlamaz. Yüzü güler. <laughs> Hiç gitmek istemez köyden. Böyle işte arkadaşlar. Ben yürüyüşe devam ediyorum. Yaklaşık şöyle bir 3 kilometre daha yürüyeceğim. Görüşürüz sonra. Kendinize iyi bakın.